Ekrana gelen ilk bölümüyle izleyiciden tam not almayı başaran T R T birin yeni programı Komşum Benim'den en özel anlar bir de bugün de az sonra.
Benim onun gibi sivil çalışmam gerekiyor abi. Ben babamın izinden gitmek istiyorum.
Bu akşam T R T bir ekranlarında pazar akşamlarımızın kıymetlisi, vazgeçilmezi olacak bir dizi başlıyor.
Nasıl yani?
Güvendiğiniz insanlarla çalışın. Necdet gibi heriflerden de uzak.
O iş bende kardeşim, rahat ol, ne diyor bu ya deyip ona bakarken, bu ne rahatlık diye bakarken keseriz.
T R T birin yeni dizisi Lise Devriyesi'nin setini ziyaret ettik. Ekranların yeni programı Komşum Benim ilk bölümüyle geçtiğimiz hafta T R T bir izleyicilerine merhaba dedi. Oldukça etkileyici bir insan hikayesini ekrana taşıyan bu çok özel programın ilk bölümünde bakın neler yaşandı.
Efendim bugün Komşum Benim ekibi olarak Sultangazi ilçemizin Habibler Mahallesi'ndeyiz. Ve bize başvuruda bulunan Canan Hanım ve Aygül Hanım'la birlikte ailemizi yakından tanıyacağız. Selamlar, merhabalar.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne istiyoruz Çağlar'la ilgili Zeliha ablacığım?
Çağlar ne istiyoruz?
Ne yapabiliriz Çağlar'la ilgili?
Çağlar dediğim gibi Çağlar uzun süredir beş altı aydır bilgisayarı bozuk.
Bilgisayarım bozulduğu için şu an herhangi bir aktivitem pek yok aslında. Televizyon açarım. Sinemaya hiç gitmedim bu yaşıma kadar.
Gözlüklerimi değiştir diyor. Gözlüklerim diyor artık fazla göremiyorum diyor.
Meral ailesinin hayatında yeni bir sayfa açmak için kolları sıvayan Komşum Benim ekibi izleyicilerine oldukça duygusal anlar yaşattı. T R T bir izleyicilerinin Sevda Kuşun Kanadında dizisinden tanıdığı Ufuk Bayraktar'ın Komşum Benim'in ilk bölümünde boy göstermesi ise programın en hoş sürpriziydi.
Bu da inşallah senin için tasarlanmış bir şey. Müsaaden var mı? Önemli olan iki şey var. Vatan ve azmin. Şimdi devamını birlikte izleyeceğiz filmin. Aslında kardeş olmak, kardeş olmaktan öte olmak, aynı evin içinde büyüyen iki kardeşin başka beşiklerde yatması gibi bir şey. İnsan kardeşini seçemiyor biliyor, yan e, yatakta ağlayan kardeşini, ama o onun kardeşi ve aynı bağı taşıyor. Komşuluk eşit miktarda aynı duyguları barındırıyor bence. Biz artık komşu olduk bak, aramızda duvar da yok.
İmkansız yani yapamazlar herhalde duvar.
Yapam, arada duvar yapamazlar diyor.
Aa, anne bak. Anne. Selam.
Komşum Benim bugün T R T bir'de ekrana gelecek yeni bölümüyle de oldukça etkileyici bir hikayeyle sizlerle olacak. Sakın kaçırmayın.
Sevgi dolu ailenin fotoğraflarını ömür boyu sakla. İnşallah çoluğunla çocuğunla sevgi dolu ailenin anılarını beraber.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Komşum Benim yeni bölümleriyle her pazar T R T bir'de.
Kapanan bir dosyayı yeniden açıyoruz. Çetin Soyer dosyası.
Hani şu nalları diken Çetin Soyer.
Hayır!
Dizinin sevilen ve çok eğlenceli oyuncularıyla gerçekleştirdiğimiz ilk söyleşilerle az sonra karşınızdayız. Ekranlardaki tüm dizilerden farklı taraflarıyla Lise Devriyesi, muhteşem oyuncu kadrosu, renkli karakterleri ve merak uyandıran konusuyla izleyicilerini ilk bölümden itibaren ekrana kilitleyecek. Bir gençlik polisiyesi izlemek, diğer yandan da komediye, romantizme ve maceraya atılmak isteyenler ekran başına diyoruz. Daha önce bu kadar eğlenceli, bu kadar sıcak ve bu kadar enerjik bir sete gitmedik desek herhalde abartmış olmayız. Doğan Akdoğan'la kesintisiz, kahkaha garantili ve de çok samimi Lise Devriyesi set yolculuğumuz başlıyor.
Evet, e, şu anda e, tabii ki değişilmez, vazgeçilmez sosyal medyada e, setten bir hemen set fotoğrafı paylaşıyorum. Ege ve e, Özge ile çekmişiz. Adı da Setten Akşam Güneşi ol- olacak bu eserimin. Evet işte sette şu an hazırlanıyor gördüğünüz gibi. E, yoğun bir çalışma. Merdivenler, ışıklar. E, Durumlar böyle. Zor. Zor iş. Ee, şimdi ikinci bölümün ilk ikinci sahnesini çekeceğiz. Ee, Ozan, ben, Asena. Yani Meriç, Yiğit ve Seda'nın e, ilk bölümün finalinden sonra ikinci bölümdeki neredeyse ilk buluşmaları. Ee, onu çekeceğiz. Ozan da bana şu anda oradan bakıp gülüyor. Şuradan <laughs> dikkat ederseniz kendisine mikrofon takılırken. Teşekkürler Ozan Bey. Sağ ol. Ben de sizden bahsediyordum. Evet. Evet. Evet, Asena Hanım ve sizinle ilgili şeyler söylüyordum. Evet, isterseniz şimdi hep birlikte e, sevgili Asena Toal, Toal ve Ozan Dolunay'ın yanına gidelim. Buyurun. Evet. Pardon Deniz. Sanat ekibimizden Deniz.
Evet, merhabalar, buyurun.
Deniz, neler yapıyorsun? Bize biraz bahseder misin?
Ee, genelde işte sanat sepet işleri.
Çok teşekkür. Çok açıklayıcı oldu.
Taşımacılar vesaire.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Böyle ilerleyelim. Reji masası. Her oyuncunun çok dikkat etmesi gereken bir yer. Her şey burada dönüyor. Dönelim. Evet. Ve şu anda da ekranların sevilen yüzü Asena, Asena Toal yanımızda. Merhaba Asena.
Nasıl gidiyor muhabirlik?
Çok güzel gidiyor. Ee, bize birazcık hazır hazırlıkla yapılırken, bu arada Deniz.
Merhaba.
Ee, biraz bahseder misin? Şu anda ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Deniz şu anda tam olarak saçlarımı nemlendiriyor. Çünkü ekranda saçlar elektriklenince monitörden çok rahatsız eder. Ee, bunu engellemek için nemlendirici bir krem sürüyor saçlarıma. <laughs> Sırrını paylaştım ama
Peki şimdi ikinci, böl- ikinci bölümün ikinci sahnesini çekeceğiz. Ee, neler söylemek istersin?
ezberiniz tam mı?
<laughs> Tam birazdan onu geçeriz beraber seninle zaten.
Ee, agresif bir sahnemiz olacak galiba, değil mi?
Evet, e, Seda Meriç'e bu sahnede birazcık kızacak. Birazdan beni azarlayacak. Şimdi de Ozan Dolunay'a doğru gidiyor. Çok teşekkürler Asena.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi de Yiğit yani Ozan Dolunay'ın yanındayız. Merhaba Ozan.
Merhabalar efendim.
Birazdan e, Seda'yla yani Asena'yla beraber gelip e, başına gelenler hakkında konuşacağız. Sahneye girmeden önce neler söylemek istersin?
Evet. Yani e, Asena'nın sahnedeki gerginliği beni bir tık etkiliyor aslında ama <laughs> sürekli bana oynuyor aslında, çaktırmayın da. <laughs> Valla e, heyecanla bekliyorum sahnemi şu anda.
Evet.
E, bir bekleyişten sonra hazırız yani, gireceğiz sahnemize.
Peki ezberin tam mı?
<laughs> Yani aynı soruyu ben sana sorabilirdim aslında, mikrofon bende olsaydı.
Benim bu sahnede iki cümlem var, o yüzden birazcık rahatım.
Ya benim ezberim tamdır. Ben e, iş ahlakı yerinde e, bir oyuncuyum, o yüzden tam.
Peki o zaman <laughs> evet, onu evet e, burada bitiriyoruz <laughs> falan diye.
Senin tam mı?
E, böyle şu anda fotoğrafımız da çekiliyor tabii bir yandan. E, Necmi abi çayları getiriyor.
Çok olağan bir durum var sette.
Necmi abi, seni de bir alabilir miyim buraya? Sana birkaç soru soracağım.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi Necmi Yarar setimizin vazgeçilmezi. Necmi abi şimdi ee, sana bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Gerçekten sette en sevdiğin oyuncu kim?
Herkesi seviyorum ben. Ben ayrım yap-
Ama en sevdiği Necmi abi. Necmi abi en sevdiği.
Öyle mi konuşmuştuk ya sen?
Evet, evet.
şey
Ben herkesi seviyorum.
Necmi abi.
Yok,
Erkeklerden genç böyle en sevdiğin kim? Necmi abi.
Herkesi seviyorum.
Necmi abi.
Herkesi seviyorum dedim ya.
Vazgeçiremedim bir türlü.
Evet, asla. Bende öyle bir şey yok.
Peki.
Bunu veriyorsam herkesi seviyorum demektir.
Evet, Necmi, Türk kahvesi Necmi abinin ellerinden. Ee, gerçekten çilemizi çekiyor. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Çok güzel.
Afiyet olsun.
En sevdiğin oyuncu bir kere daha sormak istiyorum Necmi abi.
Herkesi seviyorum.
Olmadı.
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 Olmadı. Yani ben de nemalanabilirim belki diye geldim ama olmadı.
Olmuyor. Ya, <laughs> Evet.
Kolay gelsin.
Ee, başka kime gidebiliriz? Peki. Şuradan hazır şöyle şey yapmaya bakayım, bakayım, bakayım. Hocamızın yanına gidelim. Aa, hocamız yerinde yok. Şu anda yerinde yok. Yeri boş.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Evet. Şu anda da Damla. Damla ile beraberiz. Damla. <laughs> Da- Damla e, bizim kostüm işlerinden sorumlu <laughs> arkadaşımız. Damla, şunu sormak istiyorum sana. Sette senin giydirdiğin kıyafetleri en iyi taşıyan oyuncu kim?
Taşıyan oyuncu.
Sette senin giydirdiğin kostümleri, mesela böyle mavi bir yelek giydirirsin, en çok kime yakışır?
Neler yapıyor biliyorsun? Her, hepsine çok yakışıyor. Mavi yelek mi? Hepsine çok yakışıyor.
En- Ya ama yani en çok kim?
En çok. Ozan'a çok yakışıyor mesela.
Çok teşekkürler Damla. Evet.
Ozan dedi değil mi? Ya doğru duydum. Evet.
Evet. Peki bunun dışında başka neler söylemek istersin Damla?
Sizi seviyorum. Ben işime dönüyorum.
Peki kolay gelsin. Biz de şu anda Murat.
Evet.
Murat Rejiden. Evet.
Merhaba.
Ne yapıyoruz şu anda?
Setimiz hazır.
Set Prova yapacağız.
Prova göreceğiz.
Ezbere geçiyoruz. Ee, bakalım kimin ezberi tam?
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
O halde.
Mikrofonu devrediyorum o zaman.
Polis! Herkes yere yatsın. Allah Allah, deli misiniz? Oğlum bıraksanıza, manyak mısınız? Polisim ben.
Bir gençlik polisiyesi Lise Devriyesi ilk bölümüyle bu akşam saat yirmide T R T bir'de.
Allah! Kız pek güzel oğlum.
Aynı Kenan'ın gençliği.
Kısmetse olur Asumancığım.
Çıkart üniformanı, çıkart. Dışarıda hakkıyla taşıyacak bir ton insan var. Hissettiniz mi?
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
yüz elli beşi ara, beni senden kurtarsınlar.